Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden video atmıyorum? Çünkü ben bir YouTuber değilim. Çektiğim videoları tamamen kendi aradığım bilgilere ulaşamadığım zaman o bilgiler üzerine video çekiyorum. Şu an mesela Tacikistan'dan Taşkent'e araçla gidiyoruz. Tacikistan'dan Taşkent'e araçla gidiş videosu bulamadım. Asya'da sınırlardan nasıl geçiliyor? Araçla geçerken başınızdan neler geçiyor? Ne olaylar yaşanıyor? Yol güzergahlarında neler göreceğiz? Bunlar üzerine bir video yapmak istedim. Hem kendime arşiv, hatıra, hem de bu tarz bilgi arayan arkadaşlar için bir kısa video olur. Daha önce Tacikistan bizden vize istiyor mu adlı bir video çekmiştim. O zaman vize istemiyordu. Daha sonra o videoyu güncellemem gerekti ama güncelleyemedim daha. Bununla da ilgili bir video çekmem lazım. Çünkü şu an biliyorsunuz karşılıklı vize çıktı. Bakalım. Şimdi sabah saat 8:40, 8:50'ye geliyor. Aslında planlanan çıkış saatinden biraz geç kaldık. Videoyu da hiç beklenmedik bir anda bekledim. Öyle biraz takılıyorum. Biraz nasıl diyeyim ya, konuşamıyorum. Neyse, hadi biz gidelim, yola çıkalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, yolu yarıladık sayılır. Şu gördüğünüz tünel dünyanın en korkunç tünellerinden biri olabilir. Tam 7-8 dakika sürüyor. Ben Tacikistan'a ilk geldiğimde buradan arabayla geçtiğimizde şoför sürüyordu. Yani şok olmuştum. Ben buradan hayatta geçemem demiştim. Yani süremem. Böyle bir tünel olamaz falan demiştim. Sonra geçen sene kayınpederin zoruyla kendim sürdüm geçtim. Şimdi yine kendim tek gideceğim bu sefer. Yani kayınpederle gittik. Bu sefer kendim ailece gideceğiz. Yolu yarıladık. Böyle bir yol yok. Böyle bir şey yok. Tanrı Dağları diye geçiyor zaten. Hani şöyle düşünün. Bir dakikalık değil, yarım dakikalık bir düz gittiğiniz mesafe yok. Komple viraj. Yani komple böyle 400 kilometre, 300 kilometre devamlı dönüyorsunuz ve sol taraf uçurum. Böyle bir şey yok. Full adrenalin, full aksiyon. Taşkent'e devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Şu an 43 geçiyor. 44, 43 mü? Bismillah. Başladık. Yani şu an ışıklar çalışmıyor. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Ve bu 7 dakika boyunca sürüyor. Daha önceki videolarımda tamam hali var. Yani baştan sona. Şu an baştan sona çekmeyeceğim. Sadece girişini ve çıkışını göstereceğim size. Yani 7 dakika bu karanlığı size göstermenin bir anlamı yok. Tünelin çıkışında görüşürüz. Görüşmek üzere. Tünelden çıktım. Tünel toplamında 5 dakika sürdü. Geçen sefer elektrikler çalışmıyordu. Ondan sonra bakımsızdı. Ondan bir 7-8 dakika sürmüştü. Bu sefer 5 dakikada geçtik. Yani ortalama 90 ile 100 kilometre arası bir hızla geçtik. Bu tünele gelene kadar bir 20 tane tünelden geçtik. Bundan önce bir tane tünel vardı. O da bir 5 dakika sürdü. O da epey bir, hatta bundan daha kötüydü. Buna bakım yapmışlar. Bu güzel olmuş. Onda ışıklar çalışmıyordu. Tünelin içinde sis vardı. Yani biraz zorlayıcı bir tünel oldu.
Yani şu gördüğünüz yola şu an düz yol diyorum ben. Virajlı değil. Yani düşünün geri kalanı. Şu an Taşkent'e yolculuğumuza devam ediyoruz. Gidelim. Şimdi geldik arkadaşlar, sınıra vardık. Sabah saat kaçtı? 9-10 gibi evden çıktık. 10 gibi Duşanbe'den çıkabildik. Saat 3'te Hucent'e vardık. Hucent'te bir yemek molası verdik. Şimdi saat 5'e geliyor. Sınırdayız. Araçla sıraya girdik. Ne olacak? Prosedür nasıl? Kaç dakika sürecek ya da kaç saat sürecek? Neler geçecek başımızdan? Hepsini tek tek size anlatacağım. Hadi görüşürüz.
Yapıyorsun kral? Demek gibi
Arabadayız. Konuşanlar izliyoruz. 40. dakika.
Nedir serbest?
Önümüzdeki araçları aldılar. Şu an bir araç daha alıyorlar. Bakalım.
Türkiye'nin aracı da var ufak bir.
Birinci giriş noktasını geçtik.
Geçirirse.
Şu an arama noktasında sıra bekliyoruz. 48. dakikadayız.
İyi oynayan kazansın diyor.
Arkadaşlar saat 8. Saat 5'te Tacikistan tarafındaydık. Tacikistan tarafına geçmemiz ortalama 3 saat oldu. Şu an uzun bir süredir de Özbekistan'ın kapıları açmasını bekliyoruz. Tampon bölgedeyiz. Gördüğünüz gibi burada böyle terk edilmiş araçlar var. Yani bir sınırı geçmek ortalama 5 saat sürecek gibi görünüyor. Bakalım, görüşürüz. Sim kartı aldım. Kaç? 60 bin som. Ha? Sim kartı aldık. Saat kaç? Saat bir saniye. Saat 10'u 15 geçiyor. 10'u 15 geçiyor. Saat 5'ten 10'u 15 geçeye kadar 5 saat sınırdan geçebildik. Özbekistan tarafında acayip bir arama var. Yani böyle bir arama yok. K9 köpeklerle, ondan sonra nasıl diyeyim, kapıların aralarıyla, motorun içiyle, altıyla, üstüyle böyle 2 saat detaylı bir arama yapıyorlar. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir arama yok. Geçtik olsun. 5-5,5 saat perişan olduk. Geçtik, şimdi Taşkent'e doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi dün kapanış videosu yapamadım. Saat 12 şey 10.15'te sınırdan geçtim. Oradan bir 2 saat yani 12.30 1 gibi otelde oldum. Epey bir perişan oldum. Yani normal. İki sınır geçtik. 5-6 saat sürmesi gayet normal. Şimdi Taşkent'teyiz. Bazı işlerimiz var. Taşkent videosu gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bu sınır videosunu dediğim gibi kendim merak ettim. Hani sınırdan nasıl geçilir, neler yaşanılıyor, ne oluyor. Bunlar hakkında bir bilgi bulamadığım için benim gibi arayan, merak eden arkadaşlara bir bilgi olsun diye çektim. Karayolundan Duşanbe'den Özbekistan'a geçiş videosu oldu. Umarım beğenirsiniz.
Özbekistan bizim ikinci vatanımız. Gerçekten Özbekler bizim yani gerçek kardeşimiz. Eğer gerçek bir kardeş ülkemiz varsa bence birinci sırada Özbekistan'dır. Yani bunu üstüne tanımam. Çok seviyorum Özbekleri. Yıllarca beraber ekmek de yedik, beraber iş de yaptık, arkadaşlık da yaptık. Gerçekten çok güzel insanlar. Tajikistan zaten vatanımız oldu artık. Oradaki insanların misafirperverliğini, dostluğunu, samimiyetini, yani bir aile gibi sarmalarını anlatamam size. Bu Asya'daki insanlık hala kaybolmadı. Türkiye'de kaybolan insanlık burada yaşıyor herhalde. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.